Merhabalar. Ben ve çayım bugün Ebru Karaduman Beden Atölyesi'ne geldik. Beden Atölyesi'nin kurucusu, canım arkadaşım, çok sevdiğim milli jimnastikçimiz Ebru Karaduman'la birlikteyiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben de Ada ve Aras, biz burayı çok seviyoruz. Neden çok seviyoruz? Burada oynuyoruz, zıplıyoruz, hopluyoruz. Bir de üstüne sağlıklı şekilde buradan çıkıyoruz.
Evet.
Yani en azından bugüne kadar pek yapamadım ama bundan sonra geleceğim, sana söz veriyorum.
Bekliyorum heyecanla. <laughs>
Ebru'cum, öncelikle sen biraz kendinden bize bahseder misin?
Tabii ki. Ben 3 yaşında jimnastikle tanıştım. Şu anda 30 yaşındayım ve o gün bugündür hayatım cimnastik. Profesyonel olarak 17 yıl artistik cimnastik yaptım. Milli sporcuyum. Ve arkasından Marmara Üniversitesi Spor Akademisi'ni bitirdim. 2009 yılında da hemen genç bir kadın girişimci olarak Ebru Karaduman Beden Atölyesi'ni kurdum. O gün bugündür artık çok sayıda öğrencim var. 7'den 70'e başlıyoruz 18 aylık bebeklerle yetişkinlere kadar hizmet verdiğimiz bir okulun sahibiyim. Onun dışında kendim de aktif birçok spor dalıyla uğraşıyorum. Bu şekilde.
Ebru'nun beden atölyesinde çocuklar için cimnastik, yaz okulu, yetişkinler için pilates, aletli ya da matta pilates, aynı zamanda zumba dersleri var. Ben zumbayı da çok merak ediyorum bu sırada ama bugün buraya gelme amacımı söylüyorum sana.
Hadi bakalım.
Bugün buraya gelme amacım şu. Sebebi ziyaretimiz.
Evet, bir süredir beklediğim.
Biz anneler biraz üşeniyoruz böyle spor salonlarına gelmeye falan. Ve diyorum ki evde hangi hareketleri yaparsak işte göbek, basen, popo sıkılaşması için kol, bak benim mesela kollarımla alakalı ciddi problemlerim var.
Kollar.
Çok zayıf olmama rağmen şurayla alakalı.
Ondan küçük bahsedeceğim onun sebeplerinden.
Bize ufak tefek hareketler evde, plajda, hani kendi başımızdayken günlük atıyorum 20 dakika yaparak sıkılaşabileceğimiz ve böyle dipçik gibi olur.
Hı hı. Hı hı. O hemen öyle olmuyor tabii de hani gerçekten birazcık öyle egzersizleri yapalım istiyorsun, değil mi?
Aynen, aynen bunları yapalım istiyorum. Herkese bir katkımız olsun. Hem de bana da bir katkısı olsun bunların.
Tamam, harika. Doğru yerdesin öncelikle. İçin rahat olsun.
Çayımı içeyim.
<laughs> Afiyet olsun. Ben çok kısa öncelikle annelere şunu söylemek istiyorum. Bir kere hani üşenmenizden öte annelerin buna vakit ayıramamasını çok anlayışla karşılıyorum. Burada çok fazla ebeveyne biz hizmet veriyoruz. Öncelikle spor gerçekten çok nankör.
O yüzden spora başladıktan sonra çok düzenli bir şekilde devam etmek gerekiyor. Bugün yapacağımız hareketleri gün aşırı plajda, evde ya da vakit buldukları çok küçük bir boş alanda istedikleri her zaman gün aşırı tekrarlayabilirler. Herkes kendi bedenini dinleyerek benim bugün göstereceğim hareketleri lütfen yapsın. Zaten küçük püf noktaları mutlaka vurgulayacağız. Dedin ya az önce, ben de zayıf olmama rağmen kollarımdan şikayetçiyim. Burada önemli olan nokta şu, vücutta kiloyu kişinin ne olarak barındırdığı çok önemlidir. Yani atıyorum 60 kilosun ama kaç kilosu kas, kaç kilo yağ var vücudunda, bunu belli bir beslenme uzmanına giderek bir kas yağ ölçümü yaptırarak kişinin bilmesi gerekir. Çünkü ona göre aynada kendinizi gördüğünüz o fit vücut, sıkı vücut ve güçlü olma, vücudunu güçlü hissetme bununla alakalıdır. O yüzden çok zayıfım, spor yapmama gerek yok diye sakın bunun arkasına sığınmayın. Çünkü yaş ilerledikçe de metabolizma hızı düşer ve o zaman hem o kilo alma, yağlanma süreci artar. Özellikle doğumdan sonra da iki çocuk annesi olarak korkutmak istemiyorum ama maalesef gerçekler böyle.
Kalkayım gideyim mi ben?
Hayır, sen çok şanslısın genetikten. Gerçekten hani fıstık gibi bir saadet var karşında.
Sağ olasın hayatım.
Ama herkesin öncelikle sağlıklı, güçlü bir yaşlılık içinde spor yapması çok önemli. Bugün burada herkesin her yaşta çok rahatlıkla uygulayabileceği hareketleri size göstereceğim.
O zaman başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Karın bölgesiyle başlıyoruz.
Ay, eziyet başlıyor.
Sırt üstü yatalım. Dizlerimizi çektik. Ellerimiz boynumuzda. Derin bir nefes alıyoruz. Nefes verirken yukarıya doğru. Güzel. Tekrar. Şimdi Saadet hemen şuraya bir tenis topu koy. Evet.
Koydum.
Süper. Şimdi göz ucuyla dizlerine bak. Evet. Hemen ikinci karın hareketi. Kaldırıyorum bacakları. Evet. Harikasın. Eller yukarıda. Derin bir nefes alıyorsun. Tenis topunu uzun unutma. Ve yukarıya doğru çıkarken eller kalçaya iniyor.
Tamam.
Harika. Derin nefes al. Ver nefes. Evet. Nasıl hissediyorsun?
Acı çekiyorum.
Acı iyidir. Acı gelişim.
Öyle diyorsun.
Süper. Sen şimdi acını biraz arttıralım Saadetçim. Kaldır bacaklarını. Süpersin.
Teşekkürler.
Eller de yukarıda. Derin nefes al. Uzanıyoruz. Evet. Biraz daha karın bölgesini hissedelim.
Çok hissediyorum şu an.
Çünkü gayet iyi. Çok hisset.
Karın bölgesi için başlangıçta bu 3 hareket süper. Gayet yeterli.
Şimdi ne yapıyoruz?
Yuvarlak kalça ister misin?
Ay evet ya, isterim ya.
O zaman canım sırt üstü yatıyorsun. Yat bakalım.
Ama şunu unutma. Yemeği gösteren salça, kadını gösteren kalça.
Bunu bugünden sonra unutacağımı sanmıyorum. Elleri koy bakalım. Avuç içleri yerde. Derin bir nefes alıyoruz. Önce şöyle yavaşça kalçayı kaldırıyoruz, tamam mı? Burada sabitledik. Şimdi yere değdirmeyeceğiz hiç. İndik. Nefes verdik yukarı. İndir, ver nefes. İyice kalçaların sıkıştığını hisset. Yavaş, kontrollü ve maksimumda yukarıya. Hissediyor musun?
Evet, hissediyorum.
Tamam. Ya bundan kalça yanana kadar, 50 tekrara kadar yavaş yavaş yapabilirsiniz.
Yavaş yapmak önemli.
Evet, yavaş nefesle. Ve yavaşça iniyorum.
Kalça için ikinci harekete geçiyoruz.
Evet, dört ayak pozisyonuna geldik. Şimdi beni önce bir dikkatli, sanki ayağımın üstünde bir şey var, tamam mı? Ve dizim çok aşağıya inmiyor. Nefes verirken hep yukarıya. Devam. Gayet iyisin.
Şu an acıyı hissediyorum.
Güzel, hissediyorsun.
Canım acı.
Burada diğer önemli püf noktada şu dirsekle bilek aynı hizada olacak. Güzel, evet. Tekrar. <laughs> Gülmeden. Şu karın da düşmesin. Sık. Gayet güzel. Tamam, yavaşça inebilirsin.
Ah.
Bravo Saadet.
Canım acıdı.
Acısı. Evet, herkesin bildiği, bence sen de duymuşsundur, squat hareketini yapacağız.
Duydum. Duydum, merak ediyorum ben de.
Tamam. Ne biliyor musun? Aslında çok basit. Sanki arkamızda bir sandalye var, tamam mı? Kalçamı gösteriyorum. O sandalyeye değdirmeye çalışıyorum. Sonra zorlanıyorum. Yani ne yapıyorum? Zorlanırken, yukarı çıkarken nefes veriyorum ve son noktada kalçayı çok iyi sıkıyorum. Tamam mı?
Beraber yapalım mı?
Hadi uzat elleri. Al derin nefes. Yavaşça kalçayı değdir, değdir, değdir. Evet. Ve nefes ver. Yukarı. Tekrar. Burada önemli olan ne biliyor musun? Şu dizlerinin parmak ucunu geçmemesi lazım. O zaman ne yapabilirsin? Çok inmeyebilirsin. Zorlandığın noktada yukarıya kalk. Şimdi yukarı. Evet. Tekrar. Al nefes.
Ve yukarı. Gayet iyi gidiyorsun ilk deneme için.
Yani sen bir de bana sor.
<laughs>
Peki ya bacak?
Saadet. Şuralar.
7 kilo aldım.
Çok iyi olmuş. Lazımmış. Şimdi üst bacak kaslarını hissedeceğiz. Uzattık. Aynı zamanda da denge çalışıyor olacağız. Derin.
Benim denge problemim var bu sırada.
Göreceğim şimdi. Al nefes. Kaldır. Ver nefes. İndir. Hafif bir temasta bulunabilirsin. Evet. Şimdi bunu daha çok yaptık diyelim 15 tekrar. Kal yukarıda. Hem denge hem şu üst bacağı hissedeceğiz. Al, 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 al yukarı.
Çok hissediyorum. Şu an aşırı hissediyorum.
Gayet iyi dengen canım.
İyi mi diyorsun?
Evet. Aynısını diğer bacakta da yapıyoruz.
Ay.
İlk hareket için gayet iyi.
Harikasın.
Evet, lunge hareketi yapıyoruz yine bacaklar için. Bir bacağımı öne aldım. Beni takip et lütfen. Tamam mı? Elleri de kilitledim önde. Derin nefes alıyorum. Olduğum noktada dizleri bükerek aşağıya ve yukarıya. Evet. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay.
Evet, gerçekten hareketi anladılar diye düşünüyorum. Saadet gördüğünüz gibi önden yattı.
Burası çok rahat.
İç bacaklarımızı çalıştıracağız. Bunun için ben terabant aldım. Sana özellikle top verdim. Evde olmayanlar varsa ikisini de yapabilirler. İki materyalde varsa ikisiyle de ayrı ayrı yine yapabilirler. Tamam mı? Yatıyoruz. Bacaklarımızı kaldırıyoruz. Sen topu bacakların arasına al, dizlerin arasına. Yavaşça nefesle sıkıştırıyorsun. Önce yap bir göreyim. Evet. İyice hissedeceksin. Ben de tam tersi yanları açıyorum. Evet.
İç bacak için bu değil mi?
İç bacak, aynı zamanda kalçalar da aktif.
Ama bu kolaymış. Sevdim bunu.
O yüzden tekrar sayısını oldukça yüksek yapabiliriz. Yani bir 40'ı bulabilir. Evet. Gayet etkili. Evet, üst vücut kaslarımızı çalıştıralım istiyorum. Şimdi senin yapacağın hareket omuz, sırt, yine göğüs. Bende de aynı şekilde sırt da aktif ve kollar. Evet, ben terabantla gösteriyorum. Açıyorum kollarımı iyice. Sen de aç bakalım kolları. Aynen. Açarken nefes ver. Sırt kaslarını hissediyor musun?
Çok iyi geliyor.
Ellerinde 1 kiloluk dumbbell var. Aynı zamanda kollar da aktif.
Dumbbell yoksa evde.
O su şişelerini kullanabilirler.
Su şişesi.
Aynen öyle. Ne varsa evde. Spor yapmak istedikten sonra hiç sıkıntı yok.
Çok yordun beni bugün Ebru.
Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam. Evet, şimdi şu kollar kollar dedin ya, önce ön kol kas gruplarını, biceps dediğimiz grubu, sonra 30'luk kası dediğimiz şu triceps kasını çalıştıracağız. Özellikle varyasyon yapıyorum ki evde ne varsa onunla yapılsın. Aynı bölgeyi çalıştırıyoruz. Şimdi sen kollarını kendine doğru çekiyorsun, aynı şekilde ben de. Evet. Nefes alırken çekiyoruz. Nefes verirken açıyorum. Hissediyor musun?
Evet.
Buradan gözüküyor zaten nasıl çalıştı.
Kollarımda benim alt kolda yumuşaklık var, yani gevşeme var.
Tamam, şimdi hemen olduğumuz yerde ne yapıyoruz biliyor musun? Şimdi sen bir kolunu burada sabitliyorsun. Diğer kolunu da şöyle alıyorsun. Al bakalım. Evet. Ve yukarıya kaldırıyorsun kolunu. Evet. Bakayım. Şu dirsek. Karşıya bak. Dirseğini yapıştır. Evet. Hop yukarı. Aynen bu. Şu tuzluk kası dediğimiz o tuz dökerken sallanan <laughs> kas grubu çalışıyor.
Ay evet, o nedir ya?
Ben de aynısını bantla yapıyorum.
Vallahi restoranda tuz atmaya korkuyorum.
Aynısını terabantla yapıyorum. Farklı materyallerle aynı kas gruplarını çalıştırabiliyoruz.
Su şişesiyle bunu evde yapabiliriz.
Aynen öyle. Sonra hemen ne yapıyoruz? Tabii ki diğer kolu da yapıyoruz. Ki ağlamasın, değil mi? <laughs> Eşit olmasın.
Ben ağlayacağım şimdi. Kolumu bırak. Ama iyi geliyor. Gerçekten iyi geliyor. Şaka bir yana.
Evet. Bravo Saadet. Tebrik ediyorum seni. Çok başarılıydın.
Ebru'cum çok teşekkürler. Gerçi arada sana biraz böyle gıcık olmuş olsam da gerçekten canım acıyor Ebru.
Sebep? Evet, canın acıması çok normal. Burada onu da söyleyelim. Gün aşırı bu hareketleri yaptıkça o can acımanız azalacak.
Tabii tabii.
Bol bol tekrar ediyoruz.
Kaç gün sonra ben bu hareketleri atıyorum 30 gün yaptım. Sıkılaşacak mı?
30 günün sonunda kesin fark eder. Ama bu kişiye göre değişir. Burada çok net bir gün söylemek akademik olarak doğru olmaz. Kişinin antrenmanı yaparken antrenmana odaklanmasıyla bile alakalı.
Çok odaklandım ben burada <laughs> Ankara'nın bağlarıyla. Ebru'cum çok teşekkürler her şey için.
Artık bilemiyorum. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsın.
Sen de öyle.
Eylül ayından itibaren de Ada ve Aras'la birlikte buradayız.
Bekliyorum.